Bu arada çorbalar soğudu hanımlar.
Evet, çorbalar.
Ha.
Çorbayı bir de ben şey diyecektim. Bizim Adana'nın e, biliyorsunuz meşhur çorbasını yaptık Topal'a.
He.
Bana dediniz ki bu bir yemek.
Bu da pırasa yemeği.
Bu da yemek.
Yemek dediniz ve bu hem katı, hiç çorbaya benzemiyor. Bence bu yemek.
Ha sen şimdi buraya günün bitti oynamaya geldin.
Hayır, oynamaya değil.
Şimdi bir şunu söyleyeyim.
Hayır, hayır.
Gerçekten öyle.
Bu şey, ama tatmadın, sulu mu değil mi?
Yok yok, tadına varmadan siz de baktınız hemen buna yemek dediniz. Ben tadına bakacağım.
Tabii ki bakacaksınız.
Bakmayacağım demiyorum size.
Buyurun, afiyet olsun.
Ama e, siz bana dediniz ki bu bir yemek.
Ben neye yemek dedim?
Nohut yemeği dediniz yani.
Neye yo- çorbana yoğurt yemeği mi dedim?
Tabii ki yemek dediniz yani. Yemek dediniz bunu.
Ben izle,
Yemeği ben dedim yavrum.
Yo, hepiniz dediniz.
izle ama izle, ben yemek demedim.
Hepiniz izlerseniz.
Ben yemek demedim. Şu anda sen puan kırmak için diyorsun ki çorbayı tatmadan, hayır bu çorbam yemek değil.
Hayır, ben puan kırmam. Ben adaletliyim.
Bir kere bu pırasa çorbası böyle olur.
Puanı kırmam. Tadına bakar, puanımı ona göre veririm.
Fazla su koyarsan bu pırasa çorbası kötü olur.
Takın maskelerinizi.
Çorbanın özelliği budur.
Zuhal Hanım,
Evet, evet.
Pırasa çorbasının özelliği budur.
yorum yapabilir miyim?
Ben senin çorbana yemek demedim, çorbanı beğendim.
Yorum yapabilir miyim?
Pidenin üstü açıkmış. Yani fırından çıkardıklarında kapalı mı oluyor onların üstü bilmiyorum yani. Ki evet, pidem de yumuşacık olmuş gerçekten.
İlk çorba yorumu Hacer Hanım'dan geliyor. Buyurun.
Tuz yok.
Tuz yok.
Yok.
Aa.
Bak ben tuzsuz yiyen bir insan, hiç tuzu yok.
Nasıl yok tuzlu? Ben de tuzlu aradım, bulamadım. Gelinimin çorbası çok güzel olmuş. Çok da beğendim. Tam da kıvamında. Böyle yapılır çünkü.
Bu çorba
Ben bu kadar düşüremez, beceremez zannettim ama gelinim becerdi.
tuzsuz olmuş ve yemek gibi olmuş, kıvamı çok koyu. Bakar mısın? Yemek gibi olmuş.
Kıvamı koyu mu? Sağ ol canım.
Yani inan ki bak tuzu hiç yok. İn ağzı da baksın. Tadı da şeker.
Tuz namına tuz yok.
Ben bu çorbayı hiç
Hayır, tuz var.
Ve e, kıvamı çok koyu olmuş.
yapmadım, yapmam yani.
Yemek gibi olmuş yani, mama gibi diyeceğim
He?
Ay,
Çok koyu.
tabiri caizse.
Mama gibi olmuş. Evet, aynı mama çocuğa verecek mama gibi.
Hani bebeklere böyle sebzeli çorba yaparlar ya.
bir şey demiyorum ama.
Hani o kıvamda. Fakat e, tuzu, tadı tuzu hiçbir şey yok.
Aynen. Size sorabilir miyim? Çorba nasıl olur? Çorba nasıl olur? Çorba su mu olur? Sulu olsa sulu dersiniz. Bunun bu
Bu,
Bak bak.
çorba bence
bu ayrı bir
Biz de sana sorduk.
tam kıvamında.
tabaktan için gelmiyor mu pideler?
Börek nasıl olur dedim, bir tarif vermedim. Ben buna bir tarif veremeyeceğim.
Bunu aslında ben tabakların yanında dilimleyip koyacaktım
Efendim?
Bu pideler ayrı bir tabakta konsa olmaz mı?
ama
Aslında ben bakın üç gündür,
He.
Üç gündür aynı şeyi yapıyorlar.
yani sadece sen değil diğer gelinlerimiz de şuna birer tane minik tabak akıl edemediniz ha.
Gerçekten.
Hatta ilk günü
Evet, aynen.
Ekmekler için, pideler için buraya küçük bir servis tabağı gelir.
Evet.
Hiçbir şey yoksa bir fincan, bir e, kup, kupa altlığı da olur. Yani küçük bir
O suç
yani
tabağı, ama ne sizin geliniz yaptı ne sizin geliniz.
çocukların değil, o suç bizim. Evet, doğru söylüyor.
işte ilk gün yarışta çatalla aldım inanın uzaktan uzağa.
Söyleyecektim, ağzımdan aldınız. Şimdi zaten büyük kesmişsin, bak bu yazık döküldü çöreotları falan.
Şeyde.
Sadece sen değil, hiçbir gelinimiz yapmadı da.
En güzel pide şu an.
Yok, o,
Hiçbiri yapmadım.
Bizimkisi yetiştiremediği için yapmadı.
o senin problemin de hepimize o.
Yetiştiremedi yani.
Ha bak tabağında ne güzel kesiyor. Oh işte bu. İşte bu Nadime abla.
Bak gene ağzıma bununla
İyi olmadı.
Evet, nasıl olmuş çorba?
Çor- Çorbası, çorbayı hiç beğenmedim ama çöreği güzel olmuş.
Afiyet olsun. Niye?
Çorbayı neden beğenmediniz?
Yavrum tuzu yok, tadı yok, şeker atmış gibi.
Tadı yok.
Şeker atılmış gibi değil. Yani e, bildiğiniz üzere zaten
Havuç.
He, havuç mesela.
e, pırasa, havuç bunlar şekerli olur.
Tatlıdır.
Hani tatlıdır yani.
Benim benim hoşuma gitmedi yavrum, yalan yok, hiç
Çok tuzlu kaldırmaz.
Tamam,
Biraz salça
sevmedim.
afiyet olsun. Afiyet olsun.
koysaydın, biraz sıvı yapsaydın, çorba şeklinde olsaydı.
Hoşuma gitmedi.
Ya şimdi evet salçalı yapanlar da var. Bu biraz tercih meselesi aslında.
Hmm.
Ben salça kullanmak
Böyle de olur. Böyle de yapan da var.
Tabii belki olabilir de
istemedim.
Terbiyeli, ekşili.
ben beğenmedim.
Evet, ben salça kullanmak istemedim.
Öyle de olur.
O yüzden bu şekilde yaptım ama hani bildiğiniz üzere biraz daha tatlı olan bir çorbadır bu.
Peki Sevim Hanım, siz buyurun anlatın bana çorbayı ve pideyi.
Bu bana göre.
Çorba bana tuzsuz geldi. Ya benim bana göre pırasa yemeği. Ben çorba olarak görmedim. Ee, kıva- şeyi güzel ama tadı güzel. Sadece tuzu eksik.
Evet.
Lezzetini beğendiniz.
Ee, yok şeyi güzel ama işte biraz daha sulu yapsaydın çorba yerine geçerdi.
Ama lezzetini beğendim dedim. Bir de bekleme süresi var. Bunun içine.
Ee, piden güzel. Beğendim pideni.
Afiyet olsun.
Evet, en güzel pide benim gelinimin olmuştu şu ana kadar.
Güzel piden. Eline sağlık.
Evet.
Pidesi güzel ama çorbayı beğenmedim.
Çorbanın nesini, kıvamını mı beğenmediniz?
Hem kıvamını beğenmedim hem tadını beğenmedim.
Ama kıvam bu. Başka kıvam olmaz bu çorbanın.
Tuzsuz.
Bu su kaldırmaz.
Ben ben beğenmedim yani.
Hafif
Acaba Leman
Yemek gibi olmuş.
bir su dökseydiniz, azıcık
Hanım bu ne? Ben bunu çorbaya benzetemiyorum. Bunu neyle yaptınız? Ben bilmiyorum ki.
çorba şeklinde olsaydı güzel
Bir şey
Pırasa,
olacak.
ha.
havuç, pirinç, terbiye.
Tamam. Bir dahakine <laughs> sizin
Anlatayım mı?
Belki robottan
dediğiniz gibi de
Pırasa çor
geçseydin, e, çorba haline
deneyeceğim. İstemedim.
pırasa çorbası robottan
gelseydi
Hoşuma gitmedi.
geçmez.
geçer geçer yap.
Geçmez. Ya geçmez.
Geçmez. İnce ince halka halkaya doğru.
İncecik doğramış.
Soğangillerden zaten.
Bakın içindeki malzemelere bakın, gelin hangi malzemeler sizin yemeklerinizdeki malzemeler de düşünerek bakın yemeklerin içinde neler kattığına, neler yaptığına.
Ya sen patlıcan göremiyorum dedin ya benim yemekte. Küçük doğrandığından.
Tamam, küçülse patlıcanı
Bak diyeceksin ki sen bunu küçük doğradı, emek verdi.
patlıcan senin gelinin bir tek patlıcan doğradı. Sen şimdi göreceksin bütün menüde.
Bir tek patlıcan doğradı. O yani göremiyorum dedin de onu sordum senden.
Hayır dedin ya patlıcan doğramış diye.
Eline sağlık canım.
Ama senin patlıcanın ölmüştü yemekte.
Afiyet olsun.
Ya zaten işte bu zaman patlıcanı ölüyor.
Biraz daha küçük, büyük doğrayabilirdi ama.
Soğanı ona küçük doğranır. O yemeğe küçük doğranır.
Ama, ama hiç görünmüyordu. Küçük olabilirdi.
Sen tadına bakacaktın.
Ama benim pırasam görülüyor.
Pide nasıl Hacer Hanım?
Pide bu
Pidesi güzel.
Pide güzel.
kadar yağlı mı olur ya?
Pideyi güzel tutturmuş.
Pide güzel olmuş.
Birazcık tuzu eksik geldi bana ama onun dışında
Evet.
Yok, lezzet
güzel
Evet,
de güzel.
pidesi.
tuz, tuz harici pide iyi tutturmuş yani.
Evet. Tak e, Nadime Hanım maskeni.
İçi falan güzel olmuş.
Hamuru mayalanmış güzel.
İyi olmuş yani pidesi.
Evet. Görüntüsü de güzeldi zaten.
Hmm.
Piden güzel ama çorba biraz katı, doğru söylüyorlar.
Güzel olmuş.
Birazcık daha sulu olması lazımdı.
Ya evet hani
Malzemesi çok bir de.
Evet malzeme
Evet.
Çok malzeme koymuşsun.
Bir de susam atsaydım.
Kıvamı çok, çok kıvamlı olmuş.
ya da pirinci çok fazla koydun.
Bunun yarısını bile koysan kurtarırdı yani.
pirinci az koydum aslında.
Birazcık daha sulu olması lazımdı tatlım.
Evet.
Daha az pırasa koyabilirdin.
Ama lezzeti güzel bence.
Yemediğim bir şey olduğu için gerçekten.
Ya olabilir, yememiş olabilirsiniz.
He, ama hoşuma gitmedi.
Nadime Hanım sen beğendin mi çorbayı?
Çorbanın e, mama gibi olmuş.
Mama gibi.
Tuzu yok.
Evet, çorba şekli yok yani.
Hmm.
Şey katı.
E, Leman Hanım bana niye oynadınız dediniz ya?
Birazcık su dökseydi, salça da yapsaydı daha güzel.
Ben hiç öyle bir şey yapmam. Ben adaletliyimdir yani. Yemeğin
Ne oldu ya?
Ama
Duyamadım ben.
tadına bakar.
biraz
Hayır bana oynuyorsunuz dedi.
Ha.
Gününüz bitti oynuyorsunuz dedi.
Kim dedi onu ya?
Leman Hanım dedi.
Afiyet olsun.
Öyle mi? Ben duymadım.
Evet.
Tabağınızı alabilir miyim?
Ya ben e, daha ilk bir yemek gelmeyle ben oynamam yani. Ben sadece
Hayır, sen gelir gelmez yani çorbayı tatmadan
Uzat teyzeciğim tabağını.
hayır
söylediğin şeye göre dedim
Ha,
tatmak değil
hani.
komple alacağım.
zaten. Ben kıvamına baktım.
Sen bir kere çorbayı bak, kı- tadına bak. Hani oturur oturmaz bunu demen yani oynaman demektir.
Hayır kıvamına hayır.
Ben de senin oturup oturmaz çorbana po- böyle deseydim, mama gibi deseydim, bilmem ne deseydim, görüntüye mi dedin onu?
Hayır karıştırdım farkında değilsin.
Ha oynamıyor musun şimdi?
E, kaşığı aldım baktım çok katıydı. Çünkü siz benim yemeğime e, yemek deyince çorbama yemek deyince baktım bunda yemekten bir farkı yok yani çorbaya benzemiyordu. E, tadına bir şey demedim yani çünkü tatmamıştım.
Çorba gibi değil diyor. Pırasa çorbası acaba nasıl olur?
Bir şey söyleyeceğim şimdi, geçti gitti diye söylüyorum ama e, ilk gün verdiği puandan pişman Leman Hanım.
Yok ne? Şimdi işte
Pişman.
Pişman.
Tamam.
Neden pişman biliyor musun?
şey olarak
Ha.
Çok verdim diyor.
Çok mu vermiş?
Ondan pişman.
Yarısını cebine koy evine götüreydin. Üçlük müydü masam? Şimdi le- lekeli kaşıklarına mı vereceğim ben şimdi puanı?
Masan üçlük.
Hı?
Sen bence hiç vermezsin puan.
Hiç vermeyeceğim.
<laughs> Ben eminim zaten.
Zuhal Hanım izin verirse bir vereceğim.
Vermem. Eksik olmadığına göre veremeyeceksiniz.
Evet eksik
e,
Bence
yemeğimiz var.
zaten Sevim Hanım
hak, hakkını savun yani bir şey
Yok, sen
şimdi
demiyorum.
benim hakkımı hiç savunmadın.
konuşmak istiyorum ama konuşmaya
Böreğim,
Yo ben
fırsat
böreğime
senin ben senin
kalmıyor.
börek demedin.
masana masana çok güzel puan verdim.
Yemeğime yemek demedin. Ha, o güzel puanla cebinde kalsın.
Evet, çok güzel puan verdim. Ben masana çok güzel puan verdim.
İyi, kurban oldum. Bugün baş ağrıdı bak, akşama kadar baş ağrıdı. Sen benim gelinimi ağlatmayı biliyor musun?
e, ben ilaç gibi su içiyorum devamlı.
Ben senin gelinini nasıl ağlatacağım otuz yıllık gelinini?
Aa!
Hı, ağlatacağım onu gelinini.
Niye?
Ya böyle şey olmaz işte bak.
O, o benim gelinimi daha üç,
Bu, bu haksızlık.
Bence de bence de öyle bir şey olmaz.
bir çocuk da o çocuğu ağlattı.
Boş ver.
Çocuk mu?
Sen hayır.
Tabii bunun geline göre çocuk.
Evli barklı çoluk çocuğu olan.
Kıyasla kıyasla gitme.
Şimdi
Bence de yani şimdi bir hata yaptı üç vererek
Yani ha,
Bence de kıyasla kıyasla gitme.
bence ki hata olduğunu kabul etmiyor, o da ayrı da.
ama Zuhal Hanım çok üzüldü gelin.
Hayır, ben hata yapmadım.
Umarım siz de aynı, ben de üzüldüm ama aynı hataya siz de düşmeyin.
Çok.
Yani güzel olursa yemekleri hakkını verin.
Tabii kötülüğe kötülükten karşılık vermez ama demek ki insanlar yapıyormuş bazen.
yani tabii ki güzel olur. Sevim Hanım diyorum mesela ilk günden daha yüksek puanla başladı.
Evet.
Ee, ilk, ilk
İlk gün falan.
Masa hak etti ama masa hak etti ben verdim.
hangi masa hak etti? Hacer Hanım.
Niye masanın neyi vardı?
Masası masası güzeldi, eksiği yoktu.
Tepsi şuradaymış.
Masa eksi yok.
Eksiği yok muydu?
Tepsiler
Niye?
Bir tepsileri vardı bir de
ortadaydı. Gelin giyinmemişti.
Tepsi
giyinmemişti. Ben zaten kırdım ama bakın üç puan kırdım.
E tamam gelin giyinmemişti. Tepsiler ortadaydı.
Eksiklerinden üç puan kırdım. Yemekleri güzeldi ama şimdi kalkıp da ben yem
Canına isim versen de üç
Yok.
kötü olmayan
vereydin, üçer vereydiniz.
Bir, bir iki, bir iki beğendiğimden harici bir şey beğenmedim ben.
sen beğenmemiş olabilirsin.
Ya Zuhal Hanım'ın
Ha.
Benim tat yani yemek tatlarını ben bildiğim için o tarafı e, benim hoşuma gitti yani benim ağız tadıma uydu.
Olabilir. Olabilir ama olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.